Okey, merhabalar efendim, merhabalar. Ben tekrardan geldim. Uzun bir zaman sonra, yaklaşık 2 hafta veya 3 hafta falan oldu. GTA 5 videosuyla karşınızdayım efendim. Şimdi hızlıdan bir videoya girelim. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir GTA Online videosuna hoş geldiniz. GTA Online videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar 7 Mart tarihinde, yaklaşık 12 gün olmuş yani. 7 Mart tarihinde oyuna Cluckin' Bell Farm Raid görevleri gelmişti ve ben bu görevleri çekmedim. Peki neden çekmedim? Çünkü şu arka planda ben konuşurkenki klavyesiz beni çok sinir etti.
Ne yapayım?
Bundan dolayı bu sorunu çözene kadar bu görevi yapmak istemedim. Çözdüm mü?
Yok.
Galiba. Zaten eğer çözdüysem siz şu anda bu videoyu izlemiyorsunuz. Çözmediysem siz bu videoyu izlemiyorsunuzdur zaten. Ondan dolayı izliyorsanız demek ki çözmüşüm. Şükür.
Çok şükür yarabbim.
Şimdi bu görevlere ne? Bu arada görevlere başlamadan önce Rockstar'ın bu heist'le, heist de demeyeyim aslında. Bu farm raid ne demekti? Tamam. Bu çiftlik baskını ile alakalı bir video yayınlamış. Önce o videoyu bir izleyelim. Ondan sonra görevlerimize başlayalım.
Let's take a walk. There's a new cartel running a large-scale operation out of the Cluckin' Bell factory in Paleto Bay. The cops, they're actively facilitating. Now let's disassociate.
Şimdi bu görevleri nereden başlatabiliyoruz? Haritada önce Vincent karakteri sizi arayacak. Daha sonra haritada şurada bir V işaretimiz olacak. Bu V işaretine geliyoruz. Burada gördüğünüz üzere burada var. Burada hemen bir E yapalım. Slush Fund var. 4 tane setup var. Bir tane de final görevi var. Ben bu bölümde ilk üçünü, yani şu Slush Fund, Breaking and Entering, Concealed, Concealed.
İngilizceniz nasıl? Bir bilmiyor.
Diğer bölümde de diğer üçünü yapacağım. Şimdi hızlıdan videoya başlayalım ama videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Hızlıdan ilk görevimiz Slush Fund'a başlayalım. Enter dedim. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. 23 Mart Cumartesi günü akşam saat 10'da Kick'te ilk canlı yayınımızı yapmayı planlıyoruz. Eğer herhangi bir sıkıntı çıkmazsa.
Nasip de varsa.
Açıklama kısmındaki linkten isterseniz beni takip edebilir, canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Out there, I'm sending you the locations of our targets. All of them up to their necks in stolen cash.
Tamam. A ve B noktaları varmış.
So, needless to say, we have to raise some capital if we want to take down the cartel again.
Para çalacağız bildiğimiz. A noktasına bir gidelim.
One that will prove useful throughout this venture, I'm certain.
Mekana geldim ben. Şu adamları indireceğiz.
They've added extra security measures since last time.
Dalıyorum ben direkt.
I suppose we'll find out, huh? Time to liberate some felonious assets. Duke it out if you have to. Eyes on the prize.
Okey. Hemen buradan içeri.
Merhabalar. Burada paralar varmış. Tamam, bu iki parayı da toplayalım. Tamam, buradaki paraları topladık.
It's our duty to confiscate.
Tamam, çıkıyoruz muhtemelen. Okey. Tamam, şimdi sırada B noktası var. Hızlıdan nerede bu B? Tamam, hızlıdan bir de şuradaki B noktasına da gidelim. Geldik mekana.
Extra security measures since last time? I suppose we'll find out, huh? Time to liberate some felonious assets.
Okey. Gel. Buradan olmaz. Tamam. Şuraya da girelim hızdan. Şu teşekkür ettim. Şu paraları da hızdan bir toplayalım. Okey. Buradan da çıkalım. Hadi kolay gelsin. Vincent'ın lokavına. Yardır.
Again, superb work, officer.
Okey, mekana da geldik tekrardan. GTA'dan Vincent.
Now we're ready.
Okey. İlk görevimiz bu şekilde, slash found görevi bu şekilde tamamladık. Mission passed. Para mara bir şey veriyor mu? Yok. Tamam. Hızlı bir şekilde hemen ikinci görevimizle devam edelim. İkinci görevimiz Breaking and Entering. Tamam, hızlıdan bu görevimizle başlayalım.
Okay, sending some coordinates your way.
Koordinatları gönderiyorum dedi. Terrorbyte ve laptop diyor. Tamam, önce Terrorbyte'a gidelim.
You know the formula now, so go do what you where we do not share our motivation.
Okey. Geldik neredeyse Terrorbyte'ın oraya. Allah.
I've made sure sufficient funds are allocated to recompense you for your efforts today.
Ya gene mi 2 saat arayacağız bunu? Aa, burada.
Let's take care of the hacking device. Remember the guy with the terabyte? He deactivated the last one we stole, so we've got to go back for another.
Bunlara vuracağız muhtemelen.
Bring down the drones to bypass his security.
Tamam, bu dronları indir. Tamam, bu kadar.
You should have access now the drones are
Terrorbyte'a gir. Tamam, hacking device'ı da çalalım. Çaldım.
You got it? Excellent.
Okey, şimdi şu bilgisayara gitmemiz gerekiyor.
That device is our key to commandeering the train, and other fun besides.
Tamam, nerede bu laptop? Nerede? Şu Luna Park'ın orada. Okey, oraya da gidelim. Tamam, buraya da geldik. Hayda, burada da mı laptop arayacağım ben şimdi?
Let's get the laptop. Our target's image should be with you now. If you could take it without him knowing, you might avoid some inconvenience.
Ben şuradan laptopu bir bulayım. Bu uzun sürecek çünkü belli ki. Aa.
That's our target. You see the laptop?
Tamam, gördüm laptop. Çaldım. Hadi görüşürüz.
Excellent. This should tell us exactly what we need to hit the factory.
Ben de arkamdan koş.
Okay, when you're ready to proceed, I've scoped out a new train that should be suitable for us to use. If you can find the keys.
Tamam. Carter's Compound. Hızlan gidelim oraya.
Calls.
Okey, geldim hocam. Oo, sağlam adam var ha burada.
Get the key off those guys and board that train.
Şimdi arkadaşlar çok bir şey yapmayacağım. Bir tren varmış sadece, o treni çalacağım. Bunu da çaldım, bunu da çaldım, bunu da çaldım.
As soon as you have the keys, you should be able to access the train.
Tamam. Treni çal diyor bize. Okey. Okey. Tren süreceğiz ilk defa, yani GTA 5'te tren sürülmüyordu normalde. İlk defa tren süreceğiz. Hadi gidiyoruz. Hacking device sinyal light. Ha, şurada kırmızı yerde bir şey var mesela. Ne var burada? Ha, buradaki ışıkları hacklememiz gerekiyor. Çarptığımız araba patlıyor. Güzel. Kanka koskoca treni arabayla nasıl durduracaksınız acaba? Canım istedi, o yüzden vurdum.
Baba adamlar raylara helikopter indirmiş de o da patlayacak. Biraz geç patladı ama olsun. Tamam, şunu da hackleyelim. Canım sıkılıyor öyle sadece sür sür olmuyor ya. Tamam.
I'll ensure the train remains secure until we're ready to use it.
Tamam, bitti galiba. Evet, sinematik girdiğine göre bitti. Tamam, bu da çok zor bir görev değilmiş. Gayet kolay. Tek başımıza yapılabilecek bir görev. Buradan da yine herhangi bir şekilde para vermiyor. Tamamdır. Arkadaşlar üçüncü ve son görevimiz demeyelim. Üçüncü görevimizle devam edelim. Üçüncü görevi de şöyle hızlıdan yapalım. Concealed Weapons diyor. Bakalım hızdan bunu da yapalım.
Okay, the coordinates should be with you shortly. I'm sending you some visual ID of our targets.
Yine 3 farklı nokta var. Hangisi en yakın?
Garage yourself.
B noktasıyla başlayalım.
Back for
Hocam ben buraya geldim de yatta gösteriyor. O yüzden şuradan jet ski almamız gerekecek muhtemelen. İnşallah batmaz.
Just be sure to leave with weapons, masks, and armor.
Tamam. O. Ya abi böyle bir şey olmaz ya. Evet hocam, mekana geldik. Merhabalar efendim.
You're outperforming law enforcement at this point. LSPD has raided this group once, but never twice.
Tamam.
Keep an eye on your six. Reinforcements inbound.
Aşağı katı yan odada bir şey var galiba. Şu odada. Şunu ben bir alabilir miyim?
There should be both weapons and gear at these locations.
Tamam. Bir tanesi de şurada. Yok, aşağıda gösteriyor. O zaman aşağıda aşağı kat. Tamam. Aşağı kat o zaman şurası olur. Okey. Allah.
Buradaymış ya. Ayo. Nerede oğlum bu? Tamam, bu da burada.
Kit secure. Bring it all back to the lockup.
Tamam, ekipmanı Vincent'ın lock-up'ına götür diyor.
If you're feeling voracious, you can hit more than one gang
Götürelim hocam hemen hızlıdan.
to take us another step towards our date with the cartel. Then all we'll need is a getaway vehicle.
Tamam, getirdim.
It's all coming together out there. Looks like we got enough to hit the factory.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle de bir şey yapabiliyorsunuz.
Take it. Just send me a text when you're ready to confirm the gear you're gonna use.
İsterseniz mesela ben sadece B'yi aldık. A ve bir sus. İsterseniz A ve C noktalarındaki eşyaları da çalabiliyorsunuz. İsterseniz bu mesaj kısmından Vincent'a direkt işte bende bunlar bunlar var, ben bunlarla yapacağım görevi de diyebiliyorsunuz. Ben yani diğerlerini yapmayı çok gerekli bulmuyorum açıkçası. Bir Weapons'tan bunu seçtim.
Got it.
Gear'dan da bunu seçtim.
Received.
Ekstradan bir de Confirm dedim arkadaşlar.
I've stashed the others in case you change your mind on the day.
Bu görevi de burada bitirdim. O yüzden.
Applaudable effort.
Diğerlerini yapmaya çok bir ihtiyaç duymadım. Ama siz isterseniz yapabilirsiniz yani. Okey. Bu görevimiz de burada bitti. Hızlı bitti bu arada. Yani ilk 3 görev gayet hızlı bitti. Ben bu kadar kısa süreceğini bir düşünmüyordum. Şu an video kaydı 24 dakika falan oldu da ben onun kurguyla bayağı bir 20 dakikadan da aşağı düşürdüm. Her neyse. Diğer 3 göreve başlamayacağım bugün. Diğer 3 görevi de ikinci videoda yapayım. Hem bana içerik çıksın hem bana content çıksın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki GTA Online bölümünde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.